TİYOCU Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir hafta sonu haftalık kapanış videosuyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, yine bu hafta sonunda neler yapacağız kısaca onlardan bahsedeyim. Siz de bu aşamada kanala abone olup bildirimleri açıp arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video çekemediğim zaman Twitter ve Telegram kanallarımda da ayrıyeten paylaşımlarda bulunuyorum. Oralarda da tiyolar veriyorum. Buralarda takip etmeniz sizin menfaatinize olur. Bakın burada sayfama girdiğiniz zaman burayı tıklayınca otomatikman YouTube'a, burayı tıkladığınız zaman da otomatikman Telegram kanalıma yönlendirileceksiniz. Telegram kanalım böyle açılacak. YouTube kanalım da otomatikman böyle açılacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böylece takipte bulunabilirsiniz. Bakın <coughs> pardon. 2 saat önce mesela BTC ile ilgili bir yorum yapmışım arkadaşlar. 13 saat önce XRP ile ilgili 4 saatlikte düşeni kırdı, retestini de yaptı, stoplu olarak değerlendirebilirsiniz diye bakın bir tweet atmışım arkadaşlar. Buraya baktığınız zaman mesela burada 0.46 cent civarındayken atmışım ben kırılımı yapmış diye. Burada da 0.0 0.41 cent desteğimiz 0.52 birinci, 0.58 ikinci, 0.63 cent de üçüncü hedefimiz olmak kaydıyla hayatına devam ediyor arkadaşlar. Yani bu şekilde siz de bakıp değerlendirebilirsiniz, para kazanabilirsiniz. Ayrıyeten o şekilde bakın arkadaşlar, burada orada da 7.16 dolarda %5 stoplu pozisyon açıyorum arkadaşlar. Destek dirençler burada isteyen değerlendirebilir demişim. Bakın baktığımız zaman şu anda Ordi'nin fiyatı arkadaşlar 8 dolar. Yani ben 7.16'da açtıysam tekrardan atıyorum orada mesela burada bakıyoruz 6.70'e doğru inmiş. Burada hani stop olduysam da tekrardan yukarıdan 7'den maliyetlenerek 8 10-15 civarında da ben satmıştım arkadaşlar. 8.30'a kadar da çıkmış. Bilginiz olsun. Yani böyle şeylerden faydalanın arkadaşlar. Mesela şöyle ben size kısaca bunun bir tane hemen şeyini yapayım. Yüzde kaç kazandırmış mesela atıyorum. Şuradan pozisyona girmiş olsaydınız ben yüzde 13 10 şey 8 13 15'te sattım demiştim. Bakın şuralarda %15 kazanmışım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani şimdi ben 10x long açmıştım zaten. %100'ü gördüm, ondan sonra sattım ben. Hani bu tür işlemlerde siz de isterseniz spotta isterseniz de long işlem açarak konuyu değerlendirebilirsiniz. Burada takdir sizin. Bakın burada 10x long kaçtım. Maşallah %160 kar var diyor. Burada ordu ile ilgili. Ta o zamandan da bunu atmışım. Bakın burada Agis ile ilgili short pozisyon açan arkadaşlar tebrik ediyorum. 10x açan %100'e kadar para kazandı. Bakın burada %9.03 yani minimum bir kar görünüyor arkadaşlar. Ki ben de zaten burada %100 para kazandım. Bilginiz olsun. Bu aşağılarda falan filan çeşitli paylaşımlar yapıyorum. Bunları da siz kendiniz değerlendirebilirsiniz. Mesela geçenlerde bakın VPET platformunun tanıtmıştım size. Buralardan yeni Cyber Arena isimli bir metaverse proje satışı çıkıyor. DAO Maker'la birlikte ortaklık çerçevesinde çok güzel bir hype yakalayacağını düşünüyorum. Takdir sizin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Twitter ve Telegram kanallarımı takip etmeniz dediğim gibi menfaatiniz olur burada. Takdir sizin arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz? Öncelikle arkadaşlar burada dolar endeksi ile haftalık analizimize başlamak istiyorum. Hemen arkadaşlar şurada dolar endeksine bakalım. Geçenlerde bahsettiğim gibi şuralara ikili dip kabul edersek 105 seviyelere kadar gelebileceğini, bu da bizim için kötü olacağını, Bitcoin ve altcoin'ler için biraz sıkıntılı düşüş olacağını söylemiştim. Şu anda aynı çerçevede devam ediyor. Maalesef üzgünüm. Şu birincisi mavi çizgimiz 4 saatlikte düşen trend. İkinci mavi çizgimiz de günlükteki düşen trendti arkadaşlar. Maalesef dolar endeksi şu anda günlüğü de kırmış durumda. Ondan dolayı arkadaşlar gidişatımız hiç iyi değil. Bu görünüyor ki artık yani 105 lira 110 lira kadar, yani bu dolar endeksinin artık gidip şurası mesela 105.89, yani buraya kadar, bu 105 seviyelere kadar bir çıkacağını düşünüyorum. Ondan sonra bakıp değerlendireceğiz arkadaşlar. Umarım çıkmaz ama yapacak bir şey yok maalesef. Dolar endeksinin yukarıya çıkması bizim Bitcoin piyasası için biraz kötü olacak arkadaşlar. Ama şunu söylemek isterim ki dolar endeksinin yükselmesiyle bizim Türkiye'deki dolar fiyatları da yukarıya tabii ki çıkıyor arkadaşlar. Orada da bir elinde dolar tutan arkadaşların bir menfaati olduğunu da söylemek isterim. Şimdi arkadaşlar ben seçimden önce doların 20.50 kuruşa kadar TL'sinin çıkabileceğini söylemiştim. Bakın burada 20.20 kuruşa kadar çıkmış. Yani 30 sent bir Yanılma payım var. Hani şunu söyleyeyim. Eğer ki bir haftada şöyle bir vaktimiz olmuş olsaydı emin olun ki bu 20.50'lerde geçecekti yani seçim için. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ben bu dolarda işte destek dirençleri paylaşmıyorum çünkü Türkiye'nin durumu kötü, doların durumu kötü. Sürekli yükselmeye devam edecek. Maalesef Merkez Bankamızda dolar ve para yok. Ondan dolayı arkadaşlar dolar artık bu KKM de bizim yani doların düşmesine sebebiyet vermiyor. Bir fayda sağlamıyor. Ondan dolayı da üzgünüm. Çok üzülerek ben bu yıl sonuna kadar yani yaz sezonunun bitimine kadar 30 liralara kadar 22, 25, 27, 30 TL'ye kadar doların gidebileceğini düşünüyorum. Çok üzgünüm. Keşke olmasa ama ne yapalım? Bu konuyu da sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakıyoruz şu anda gümüşün TL tarafındayız. Burada düşen bir kanal çizdim arkadaşlar sizin için. Bu düşen kanalı kırdığımız an itibariyle artık yukarıya hayatına devam edecektir diye düşünüyorum. Bakın burada 14.29 TL bir desteğimiz var. Buraya hiç düşmedi arkadaşlar. Bakın 14.55'ten yukarıya 14.83 direncini kırıp yukarıda kalmayı başardı. Şu anda 14.95 TL içerisinde arkadaşlar. Buranın da önümüzdeki haftalarda kırılıp tekrardan eski hayatına burada 16.38'e kadar devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ons bazına baktığımız zaman da zaten ben ons bazında 40 dolar gümüşün seviyesinin olabileceğini, oralara kadar ilk hedefimin çıkabileceğini söylemiştim. Hala hedefimi koruyorum ve orada ısrarlıyım. Oraya gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Gümüşün ons bazı 40 TL, 40 doları ons bazında gümüşün ons 40 dolar geçtiği zaman arkadaşlar TL'si de 30 TL'ye ulaşacaktır. Bilginiz olsun. Bakın ons bazında burada arkadaşlar çok güçlü 22.81 dolar ons bazında oradaki desteğimizin altına bir fake out yapıp yukarıya sıçramıştır arkadaşlar. Önümüzdeki haftalar içerisinde 23.39 direncini kırıp bu kanaldan da çıkıp hayatına devam edecektir. Bu da TL bazındaki yükselişine destek verecektir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada altının gram TL bazında durumuna bakıyoruz. Burada bir düşen trend çekmiştim arkadaşlar. Şurada bakın bir kırılma gelmiş 12.68, oradan sonra tekrardan aşağı düşmüş. Ama <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Ama baktığınız zaman burada yani bir an önce ben burayı kırıp da bir üst banda atayım, yukarı hayatıma devam edeyim gibi bir ısrarlı bir şey var arkadaşlar.
Altının. Altın biraz daha güçlü duruyor. Ondan dolayı bakıp göreceğiz arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman altının ons bazında burada yukarıdan beri bu 20.2080 dolar ons bazındaki bu düşen trende arkadaşlar şu anda tam bir sıkışma alanına geldi gibi duruyor. Burada 19.934 dolar desteğimiz var. Burayı kırıp daha da aşağı gideceğini düşünmüyorum. Artık bu sıkışmanın sonucunda yukarıya atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da bekleyip göreceğiz zamanla. Şimdi arkadaşlar Borsa İstanbul'a geçeyim. Borsa İstanbul'da düşen trendin ben hala bitmediğini düşünüyorum arkadaşlar. Tamam, ben seçime kadar herhangi bir pozisyon almadım. Bundan sonra pozisyon 28'inden sonra alalım falan filan diye düşünüyorum. Ancak yani arkadaşlar en azıyla şu 4200'lü seviyelere kadar bir gelmesi ve hatta ve hatta 4000'lere bekliyordum ben. Oralara kadar gelmesini bir bekliyorum. Buralara geldikten sonra bir değerlendirme yapılacağı kanısındayım. Veyahut da en kötü ihtimalle burada da 5100'lü seviyelerin üstünde kalmayan bir Borsa İstanbul'da ben pozisyon açma taraftarı değilim. Her ne kadar hisseler ucuzlamış olsa da arkadaşlar yani hala düşüşün bitmediği ve bitmeyeceğini görüyoruz grafiklerden maalesef. Burada da bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Bitcoin'e geçmek istiyorum. Bitcoin'de geçen videoda bahsettiğim gibi arkadaşlar bir düşen kama modeli var demiştim size. Bakın bu düşen kama genelde yukarıya kırar. Zaten bilirsiniz arkadaşlar. Bu düşen kamayı yukarıya bir kere kırdı. Tekrardan aşağı indi. Retestini yaptı. Yukarıya gitti. İkinci kez düşen kamayı kırdı arkadaşlar. Bakın bu bizim için çok önemli. Şu anda 27.000 dolar seviyesinde. Yani burada zaten 27.000 26.600 bizim için çok güzel bir destekte, aynı zamanda şu anda o desteği de koruyor arkadaşlar. Bu şuradan aşağı gelişte de bizim için direnç olarak çalışmıştı ama şu anda 26.600'ün ben altında kalmaması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ondan dolayı ilk hedefimiz 26.944, ondan sonra 27.806'yı kırıp buralarda kalması durumuyla artık yukarıya hayatına devam edecektir arkadaşlar. Yalnız şunu da size söylemek isterim ki pozisyon açarken dolar endeksinin de hala yukarıya gittiğini, başını aşağıya çevirmediğini, 110'lara kadar, 113-115'lere kadar yani duruma göre bakıp takip edeceğiz. Gidebileceği konusunda da düşüncelerimi koruyorum. Ondan dolayı da temkinli bir kriptoda al-sat işlemi yapıyorum arkadaşlar. Pek fazla pozisyon vermiyor ama yine de ben böyle takip ederek devam ediyorum. Siz de yüklü giriş yapmayınız arkadaşlar. Şimdi Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum'da Burada 1803 ile 1854 dolar arasındaki bu alanı konsolide olmuş, hala burada hayatına devam ediyor arkadaşlar. Yani burada Ethereum'da artık yükselişine devam etmesi ve yükselişe geçtiğini dememiz için 1924 dolar üzerinde kalıp 1972'yi de kırmasını bekliyorum. Arkadaşlar geçen videomda bahsettiğim XRP'de bakın 4 saatlikte bakıyorum, bilginiz olsun arkadaşlar. Ta 0.58 centlerden aşağı düşen trendini kırmış durumda. Geçen videoda tam şuralarda falan da arkadaşlar siz söylediğimde. Dedim ki arkadaşlar kırdır, şu anda da retestini yapıyor, tekrardan hayatına devam edecek. Burada 0.46'nın üstünde kalmasıyla 0.49'a devam edecek demiştim. Bilginiz olsun. Burada da aynı şekilde aynen söylemiş olduğum şekilde hayatına devam ediyor arkadaşlar. Yani artık şu fincan kulp mevzusunu da kaldırayım. Geçenlerde onu sizin için bir çizmiştim. Şu 0.46'nın altına düşmemeliydi. Düştü. Önemli değil. Her neyse yeniden bir pozisyon, bir üçgen oluşturdu. Simetrik üçgen. Oradan da şu anda düşen trendleri kırdı. Yukarı hayatına devam ediyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunları boş verelim. Hayatına devam ediyor ve devam edecektir. Şimdi Dogecoin'den bahsedeyim arkadaşlar. Bunda da geçen videoda bahsettiğim gibi bakın burada 0.105 centten aşağı doğru gelen bir düşen trend vardı. Burada da arkadaşlar bakın şurada an itibariyle yani 0.07 cent de burada kırılımını yaptı. Bakın arkadaşlar burada 0.07164 direncimiz var. Burayı kırmasıyla 0.079'a gidecektir, bilginiz olsun. Burada en kötü ihtimalle şu olabilir arkadaşlar. Burada 0.06943 desteğine bir retest yapıp tekrardan da yukarı hayatına devam edebilir. Aksi takdirde zaten bakın burada bir taciz görünüyor. Orayı bir kez denemiş. Tekrardan altına düşmüş ama fazla da düşmemiş. Burada 0.071 alanda olduğunu görüyoruz. Dogecoin'in de hala güçlü olduğunu burada görüyorum. Yukarıda 0.079'a gidebileceği konusunda düşüncelerim var ve hala bunu koruyorum. BNB'ye bakalım arkadaşlar. Geçen videoda BNB'den de bahsetmiştim. Burada baktığınız zaman 345 dolardan aşağı doğru gelen düşen trendin arkadaşlar bu da şu anda kırmış, kıracak durumda. Burada da arkadaşlar kırılımın olması 308 doların üzerinde kalmasıyla 328 dolarlara kadar burada da arkadaşlar BNB'de yukarıya gidecek ve hayatına devam edecektir. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu haftalık size anlatacaklarım bu kadar. Geçenlerde çekmiş olduğum bu VPET ön satış platformu ile ilgili de ben orada yerimi aldım arkadaşlar. Başta söylediğim gibi bakın şurada Cyber Arena isimli yeni çok güzel bir tane 10 numara bir ön satış geliyor. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Takdir sizin arkadaşlar. Çok güzel bir sitesi var. Çok güzel bir oyunu var. Önümüzün yapay zeka ve metaverse Web3 coinleri olması nedeniyle ben bu coin'in de ön alımdan 0.013 ya da çift 0.13 o paralardan satıldığını biliyorum, duydum. Siz onu da kanalı VPET'i ve DAO Maker'ı takip ederek oradan ön satışlara kazanmanız, katılmanız menfaatiniz olur. Bununla ilgili VPET ile ilgili nasıl katılacağınızla ilgili bir video çekmiştim. O videoyu da izlemeniz tamamen menfaatiniz olur arkadaşlar. Takdir sizin arkadaşlar. Evet. Ne diyoruz arkadaşlar? TİYOCU Kripto takip eden kazanır.